Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı çok.
Seninle de benim gibi aramda bir fark var.
Abo. Of. Of. Neyse, karpuzlu çoraplarıma bakın. Güzel değil mi? <laughs> Sizin gibi. <laughs> Allah.
Böyle yemeye devam edersen bu kapılardan zor geçersin.
Tombul oldum diye sevme beni. Küstüm.
Ben senin her haline meftunum.
Aferin çak. İyi bok yedim.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Neden fotoğrafıma yorum atmadın? Beğenmemişsin de. Beni eskisi gibi sevmiyorsun sen. Niye sevmiyorsun? Ağzına mı sıçmadım senin? Niye? Bana bakın burun diyorsun. Alınıyorum ama. Bir kahve ısmarlarsan barışırız. <laughs> Ben salağım ya, hemen affederim. <laughs>
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Oy ben nerelere gideyim? Eyvah. Aslı ne yaptın? <laughs>
İyi misin tatlım? Hiçbir şey yemedin.
Ya merak etme anne. Ben büyük bir oğlanım. Bana bir şey olmaz.
Ne bileyim, bana Türk kahvesi uzatınca eğleniriz zannetmiştim.
Kızım 10 kere dedim üşütürsün diye öfleyip öfleyip klimayı kökledin. Hepimize yeterdi vantilatör tabii her zamanki gibi söz dinlemedin. Havalar soğudu dedik dinlemedin. Üstüne bir kazak geçiremedin.
Peki ne gereği vardı spora gittin mi de terli terli soğuk sular içtin?
Geçmişler olsun Zeynep Hanım ama en kısa zamanda raporunu beklerim. Evden çalışılabilir aslında yarın.
Ben toparlanamıyorum artık. Bıraktım kendimi. Allah! Ay! Yalvarman hoşuma gitti. Bir daha yalvar. <laughs>
Şimdi salona dönüp mutlu davranabilirim.
Bir kahve içelim beraber. Bir kahve aşkından yanam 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 kül olam. Bana ne be? Allah Allah. Nay nay nay. Nay nay nay. Şakşuka. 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 Da şaka şuka. Doyamadım. Tadamadım. Yiyemedim. Şaka da şuka. Neyse onu bunu boş ver. Bir kahve. <laughs>